Sevgili dinleyenler, on dört Mart Tıp Bayramı üzerine Erzurum Tabipler Odası Yönetim Kurulu Başkanı Doktor Öğretim Üyesi Sayın Çağatay Engin telefon attığımızda. Hocam merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hayırlı sabahlar diliyorum Ömer Bey.
Çok teşekkür ediyoruz efendim. Öncelikle on dört Mart Tıp Bayramı sizin nezdinizde tüm sağlık çalışanlarının kutlu olsun diyoruz efendim. Tebrik ediyoruz sizleri. Özellikle iki bin yirmi yılında ve hala içinde bulunduğumuz pandemi sürecinde size ne kadar ihtiyaç duyulduğunu bir kez daha anlamış oldu tüm insanlık.
Ee, aynen bahsettiğiniz gibi Ömer Bey, e, özellikle bu son dönemde yaşadığımız pandemi, e, sağlığın, aslında insan sağlığının ne kadar önemli olduğunu, sağlık dışında diğer e, önem verdiğimiz şeylerin bir nebze e, teferruat olduğunu daha iyi gösterdi. Bu sağlık, bu önemli husus, e, bu sağlık için de sağlık çalışanlarının özverisinin insanlık için ne kadar kıymetli olduğunu anlamış olduk hep beraber. on dört Mart gibi bu tarz tıp bayramları da e, tabii bu sağlık çalışanlarının motivasyonunun artırılması açısından hatırlanmasının önemli olduğunu düşünüyoruz. O yüzden size çok teşekkür ediyoruz buna e, yer ayırdığınız için.
Estağfurullah efendim, görevimiz. Tabii on dört Mart Tıp Bayramı'nda e, bir e, hekimden dinlemek, sağlık çalışanlarının e, ve günümüzdeki sağlığın e, Türkiye'deki durumu ile ilgili neler söylemek istersiniz efendim? Sizden dinleyelim.
E, şimdi e, hem Erzurum nezdinde hem de e, ülkemiz nezdinde konuşmak gerekirse pandemi her ülkeye olduğu gibi bizim ülkemizi de e, etkiledi. Pek çok olumsuzluklar oluşturdu. Ama bu olumsuzluklar içerisinde görüyoruz ki sağlık çalışanlarımızın hiçbiri, yardım sağlık personelimizden hekimlere kadar hiçbiri özverisini kaybetmedi. E, vatandaşlar için, eşi, dostu, çocuklar için, e, tüm insanlık için e, özveriyle çalıştılar. E, on dört Mart'ın tabii tarihi bir önemi var. Tıbbiyeli hikmetten gelen çok önemli e, bir yeri var bizler için. E, bunun yanında bu pandemi döneminde de e, on dört Mart Tıbbiyeler, on dört Mart Tıp Bayramı'nın kutlanması e, sağlık çalışanlarının pozitif e, yönde e, motivasyonuna katkı sağlıyor. E, Şu an Erzurum'da sağlık çalışanları Covid pandemisiyle ilgili e, üst düzey özveri göstermekteler. E, Biliyorsunuz şu an bakanlığımız e, illeri renklere ayırdı. Dönem dönem azalıp dönem dönem artabiliyor. Şu an Erzurum'da e, dikkat edilmesi gereken iller içerisinde. E, sağlık çalışanlarının bu özverisinin yanına halkımızın tabii e, sürekli her konuşmada üstüne değiniyoruz. E, kişisel hijyen, maske, sosyal mesafe gibi kurallara uyması çok büyük önem arz ediyor. Çünkü ortada bir emek var. E, sağlık çalışanlarının hepsi ciddi emek sarf ediyorlar ve e, Bu emeğin başarıya ulaşması için vatandaşlarımızın da e, dikkat etmesi gerekiyor. Bu dikkate ilaveten e, acillerin kullanımı biliyorsunuz. E, pandemi döneminde e, çok acil e, bir durum oluşmadıkça acil servisleri e, meşgul etmemeyi telkin ediyoruz vatandaşlarımıza. E, böylece ben inanıyorum ki e, yakın bir tarihte tekrar normalleşme süreci başlayacak ve hatta hızlanacak. Ama bu sadece biz sağlık çalışanlarına bağlı değil tabii. Halkımıza da bağlı. Bu anlamda e, halkımızın sağlık çalışanlarına değer verdiğini, saygı gösterdiğini biliyoruz. Bu dönemde biraz daha fazla onları e, anlamaya çalışsınlar. Çalıştıkları şartları, zorlukları e, hissetmeye çalışsınlar. Böylece hem e, bu Covid pandemisini daha kolay e, aşacağız, hem de e, sağlık çalışanlarına verdiğimiz değer onların mutlu olması için e, yeterli. Biz bunu görüyoruz. E, dolayısıyla on dört Mart bizim için bir sembol. E, bugünlerde sağlık çalışanlarına verilen değer e, bizi ve bütün sağlık çalışanlarını mutlu etmek için yeterli oluyor. Yorgunluklarını unutuyorlar.
Evet efendim, biz canı gönülden tüm vatandaşlar adına teşekkür ediyoruz tabii bütün sağlık çalışanlarına. Ve efendim istemediğimiz olaylarla da karşılaşabiliyoruz aslında. Sağlıkta e, doktora şiddet, hemşireye şiddet, sağlık çalışanına şiddet gibi. Var mı efendim on dört Mart Tıp Bayramı'nda şiddetle ilgili de söylemek istedikleriniz?
Ee, şöyle biz e, aslında e, tabip odaları olarak zaten şiddetin her türlüsüne karşıyız.
Evet.
Şiddetin hiçbiri savunulamaz. E, bu şiddet başlığı altında tabii ki sağlık çalışanlarına şiddet de kabul edilemez. E, pandemi döneminde tekrar söylüyorum, hiç her şeyin çok optimal düzeyde ilerlediğini söylemek mümkün değil ama şu çok net bir gerçek ki sağlık çalışanları, sağlık sistemi üst düzey özveriyle çalışıyor. Dolayısıyla bir eksiklik gördüğümüzde, kendimizce bir problem gördüğümüzde bunu e, karşımızdaki insanın yerine koyarak, karşımızdaki hekimin, sağlık çalışanının yerine koyarak düşünürsek o zaman e, şiddetin ne kadar saçma, gereksiz olduğunu daha iyi göreceğiz. Sağlık çalışanları şiddete maruz kalsalar da e, insanlığın sağlığı için çalışmaya devam ediyorlar. Çünkü bunu e, mesleki bir görev, vicdani bir sorumluluk olarak görüyorlar. Ama e, halkımız bu tarz fevri çıkışlar yapmadan önce muhakkak kendini karşıdaki çalışanın yerine koyması gerekiyor. E, tabii yasalar e, gereğini muhakkak yapıyorlar, yapmalılar. E, dediğim gibi hiçbir şiddet, hiçbir e, yanlış hareket, hiçbir kaba kuvvet e, savunulamaz. Hatta e, te, şey yapılamaz, yani mazur görülemez. Ama halkımıza şu an e, nasıl sağlıkta biz koruyucu hekimliği ön planda tutuyorsak tedavi edici hekimlikten ziyade bu tarz sağlıkta şiddette de insanlara e, O duruma gelmeden önce düşünmelerini telkin ediyorum ben. E, sağlıkçılar insanlık için var, onlar için çalışıyorlar ama insanlar da karşılarındaki sağlık çalışanlarının şartlarını göz önünde bulundursunlar ve e, konuşmak, diyalog kurmak e, her zaman daha güzel. Bunu bilsinler bence.
Evet hocam, dediğiniz gibi her türlü şiddetin karşısındayız. sekiz Mart geçen hafta e, tüm ülkeyi derinden sarsan Samsun'da yaşanan bir hadise olmuştu.
Evet.
Yine kadına yönelik şiddetle ilgili çalışmalar yürütülüyor.
Evet.
Sağlık alanında şiddetle, e, şiddete yönelik mücadeleler devam ediyor. Umarız bu manzaralar da artık son bulur. Konuşma ihtiyacı bile duymayız diyelim. Hocam son olarak Erzurum'un bölgemizdeki sağlık sektöründeki yerini sormak istiyorum size. E, bölgede bir merkezi konumda ve sağlık turizmi için de önem arz ediyor.
Evet. Ee, biz hem Tabip Odası hem de bazı e, yerel e, oluşumlarla birlikte Erzurum'un sağlık turizminde daha iyi noktaya gelmesi hususunda birkaç çalışma yürütüyoruz şu anda. Ee, bahsettiğiniz gibi Erzurum zaten tarih boyunca bulunduğu coğrafyada hep e, ön planda e, yer almış bir şehir. Ticaret yolu üstünde bulunan önemli bir e, pozisyona sahip. E, yalnız sadece Erzurum'u Türkiye içerisinde e, önemli bir pozisyona sahip diye düşünmemek lazım. Bizim Türk Cumhuriyetleri e, ve doğuya açılan e, kapıda e, oradaki vatandaşlarımızın, oradaki soydaşlarımızın veya tüm e, ulusların vatandaşlarının sağlık hizmeti almak istediklerinde uğrayacakları bir merkez olmasını arzu ediyoruz. Bu çok fazla değişkene sahip bu konu. E, şehrin e, ulaşım şartlarının iyileştirilmesinden, e, hastane koşullarının düzenlenmesinden e, turistik kapasitesinin artırılmasına kadar pek çok değişkeni içeriyor. Tabip Odası olarak dediğim gibi birkaç e, yerel girişimle de bu konu üstüne birkaç çalışmamız var. E, ben kendim de Erzurumlu olduğum için Erzurum'un bölgede daha iyi pozisyona sahip olması e, bir buranın e, vatandaşı olarak beni tabii fazlasıyla mutlu ediyor. E, dolayısıyla ben şuna inanıyorum. Erzurum e, sadece Doğu Anadolu değil, e, civardaki ülkelerin vatandaşlarına da sağlık hizmeti üretecek yeterli kapasiteye sahip. Hastanelerimiz çok iyi, hekimlerimiz çok donanımlı, sağlık çalışanlarımız yeterli bilgi ve teknik altyapıya sahipler. E, multidisipliner bir yaklaşımla e, farklı sektörler bir araya geldiğinde Erzurum'un sağlık turizminde önemli bir e, pozisyona e, geleceğini inanıyorum ben.
Evet hocam, bir kez daha on dört Mart Tıp Bayramı'nı sizin ve tüm sağlık çalışanlarının kutluyoruz. Var mı eklemek istedikleriniz efendim sohbetimizin sonunda?
E, Bize e, bugün de bizleri hatırladığınız için çok teşekkür ediyorum. E, ilgi ve alakanız için. E, Erzurum Tabip Odası e, sağlık çalışanlarının hakkını savunmak için, e, şartlarının iyileştirilmesi için her zaman hazır ve görevinin başında. Aynı zamanda Erzurum halkı için de e, sağlık şartlarının iyileştirilmesi adına pek çok çalışma yürütmekte. Bu anlamda e, kapımız herkese açık. E, size de çok teşekkür ediyorum.
Evet hocam, biz de özverili çalışmalarınızda size kolaylıklar diliyoruz ve kabul buyurursanız da Nurullah Akçayır'ın sesinden Sarı Gelin türküsünü de tüm sağlık çalışanlarına armağan ediyoruz efendim.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Hoşçakalın, kolaylıklar dileriz. Sevgili dinleyiciler, on dört Mart Tıp Bayramı üzerine Erzurum Tabipler Odası Yönetim Kurulu Başkanı Doktor Öğretim Üyesi Sayın Çağatay Engin telefon attığımızdaydı. Birlikteliğimiz